Burada güzel bir köy kahvaltısı yaptık değil mi? Şimdi işe çağırıyorlar. Diyorlar ki yediniz, karnınızı doyurdunuz. Şimdi eritme zamanı geldi. Eritelim, bir daha yiyelim. Gelsin.
Allah razı olsun. Ne yapıyorsun?
Bereketli olsun. Baba ne yaptın?
İyi, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyi valla. Bu şekilde sırıkla döküyorsun olanları değil mi?
Evet, evet. Olanları böyle döküyoruz.
Şimdi peki olanları nasıl anlıyorsun tam olarak?
Yani öbürkü yeşil oluyor. Öbürkü de yani kuru oluyor. Belli zaten. Başını belli oluyor zaten.
Yani olgunlaştığı zaman yeşilden sarıya doğru dönüyor değil mi rengi?
Baksana. Evet, sarıya doğru. Kahverengiye doğru dönüşüyor. Bak mesela şu anda. Şu olmuş düşecek yani.
Bu sararmış.
Bu kopacak.
Bunu elimle koparmış olayım.
Evet. Bak yeşillerde şunlar da mesela bak şunlar da olacak.
Yeşillerde daha olacak. Hatta şöyle aradaki farkı da gösterelim.
Evet.
Çok fark var.
Heh, bunlar olmuş. Bu kaba.
Sonrasında bunu serip kurutup ondan sonra kısım kısım ayırıyoruz.
Onu kurutup o kısım kısım ayırıyorum. Tüccara veriyorum.
Şimdi dibindekileri nereye toplayacağız?
Bunlar bir gün duracak bunun iç dibinde.
Öyle mi?
2 gün duracak. Daha çok çekecek. Şimdi toplarsanız ezilir. Ondan sonra fiyattan kırar. Ama böyle dibinde durursa, kuru olursa daha çok iyi olur. Hı.
Anladım şimdi olayı.
Hı.
Çünkü şimdi bunları toplayıp üst üste koyduğun zaman dediğin gibi
Tabii yumuşak olursa ezer, birbirini zarar verir.
ezilecek, bu sefer hepsi hurdaya ayrılacak.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi bunun dibini, kenarını yaptık. Şimdi başını çıkacağız.
Ağacın başına.
Ağacın başını çıkacağız. Sen karıştırın böyle.
Kaba dökmeyi.
Patron geldi, çalışmaya hemen başlayalım anne.
Hızlı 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 hızlı. Yavaş yok. Seri.
Abi kahve getiriyorum.
Niye?
Kahve.
Kahve var ya.
Olsun ya.
Kahvemiz var.
Oy, selamun aleyküm tekrardan.
Aleykümselam. Şimdi kahve yapacağız öyle mi? Hemen yapalım.
Yapalım içelim. <coughs> İşlere mola.
Ara sıra dinleneceğiz. Otur otur.
Oy.
Her zaman olmuyor bu iş.
Öyle vallahi abi. Bunlar ne tarafı?
Dur şunlara şöyle ayırayım. Sade, orta, şekerli.
Ben şekerli abi.
Şekerli mi istiyorsun?
Evet. Şimdi direkt burada kaynatacaksın kahveyi.
Tabii direkt orada kaynayacak.
Hızlı kaynıyor mu peki?
Yani normal oluyor. Ne kadar yavaş yaparsan o kadar iyi olur.
İyi diyorlar değil mi?
Tüpün olduğu yere. Rüzgara karşı kesmemiz lazım.
Şimdi burada yapacağız kahveyi.
Şey aldık biz, onun şey aldık ama.
Oo.
Evet.
Oo.
Daha da köpürecek.
Ne güzel oldu.
Daha alacak köpüğünü sıcaklıkta. Şimdi şunu sağlam tut.
Devam ediyor. Hala köpürüyor vallahi ya.
Evet. Hala köpürüyor. Şimdi alıyorum işte.
İncirli kahve. Bunun adı incirli kahve olsun.
Bunda kahve, şeyde kahve derler ya.
Burayı şimdi kaça bölüyorsunuz abi? Kaç çeşit oluyor burası?
En az 3 çeşit oluyor.
En az 3 çeşit.
En az 3 çeşit. Yani iyi yemiş, natron, ağız yarık olanlar var, hurdalar var. Ha bir de içinden yemeklik de seçiyorsun.
Mesela bunun adı neydi?
Natron diyoruz.
Natron.
İkinci veya üçüncü sınıf incir diye geçer. Ufaklı.
Ufaklı. Yani mantık burada ufak olması.
Ufak olması.
Bunun ismi neydi?
Aynı. Aynı natron.
Aynı.
Aynı. Bu biraz daha irisi sadece.
Bu da hurdaydı değil mi?
O hurda.
Hurda olarak tanındı.
Şunlar ağzı açık böyle. Ağızları açmış vaziyette.
He.
Yani şöyle. Bunlar iyi yemiş diye geçiyor.
İyi yemiş de bunlar.
İyi yemiş bunlar. Yani şöyle bunlar.
Zaten dokunduğun zaman bile hissediliyor.
Belli ediyor kendine. Belli ediyor.
Maşallah.
Bunlar da içinden böyle seçiyoruz. Yemeklik olarak kendimize ayırdığımız.
O kadar çalıştıktan sonra size kalanlar değil mi?
Evet.
Senin aşağıda sergi var bir de değil mi?
He, sergi orası. Oraya bak çekebilirsin. Hatta sera yapıyoruz orada. Onu özellikle daha çabuk kurusun.
Topladıktan sonra ilk önce orada kurutup sonra burada seçiyor musun?
Tabii orada. Önce dibinde kalıyor birkaç gün. Dibinden seçiyoruz. Sergiye atıyoruz. Sergiden kurusunu tekrar ayırıyoruz.
Dibinde kaldığı zaman çürüme yapmıyor mu?
Hayır. Daha iyi kuruyor.
Ya da ne bileyim.
Şimdi çok yumuşak bir incir düşüyor aşağı. Onu sepetlerin içine doldurduğun zaman eziliyor.
He.
Ama şu seviyeye gelirse ezilmiyor.
Anladım.
Yani şu bak yumuşak bu. Bunun içine
Biraz daha yumuşak döküldüğü için evet onun olması lazım.
eziliyor yemişler. Kalite düşüyor, siyahlaşıyor.
Doğru.
O yüzden bir iki gün dibinde beklerse daha kaliteli incir çıkar.
Bereketli olsun abi.
Sağ ol abiciğim, sağ ol.
İnşallah istediğiniz fiyatlara gider de hiç yoktan çiftçinin de yüzü güler vallahi. Emeğe baktığın zaman bak burada kaça bölüyorsun?
Yani işte
4'e 5'e bölüyorsun bunu.
evet,
Hani bu zaten sadece bir kısmı. Bunun toplaması var. Toplamadan önce ağacın bakımı var. Ne bileyim.
yani masrafı fazla tabii, işçiliği fazla.
Sürüyorsun tarlayı.
Masraf değil ama işçiliği fazla.
İşçilik çok zor.
İşçiliği fazla. Neden? Sırıkla silkeliyorsun. Dökülüyor. Dibinden topluyorsun. Seriyorsun. Bir daha içine seçiyorsun kurusuna. Ondan sonra buraya geliyorsun, iyisini kötüsünü seçiyorsun.
Ya.
Yani kaç defa elden geçiyor.
Öyle bırakayım gideyim deme gibi bir şansın da yok.
Yok. Yok. Yani şunları ben 2 gün fazla tuttum dibinde, bak taş gibi olmuş. Yani şunlar taş gibi.
Bu sefer zarar edeceksin.
Tabii kupkuru. Bir de adam geldiği zaman bu diyor etli değil diyor ya. Diyor çok kurumuş diyor. Bak içi boş diyor.
Hemen bir şey buluyor.
Fiyat kırmak için. Aslında içi boş değil, biliyor içi boş olmadığını.
Olur mu ya? Zaten 3 günde 5 günde nasıl boşalacak?
Ama adamın fiyat kırmak, bahane aramak.
Evet. Doğru.
Bahane aramak.
6 ay bile rafta kalıyor. Mesela açıyorsun hala içi yaş. 3 günde zaten kuruma gibi bir şey mümkün değil.
Ya 6 ay değil, 2 sene 3 sene kalır bunlar ama neden? 200 sene kalmaz aslında. İlaçladıkları için kalıyor. Normalde incir bir sezon içinde mutlaka kurtlanması gerekir. Kurtlanmıyorsa o incir ilaçlıdır. Genelde radyasyon fırınlarını koyuyorlar.
Öyle mi?
Değişik ilaç atıyorlar kurtlanmasın diye. Tabi bu sağlığa zararlı mı? Zararlı.
Senin orada sergi aşağıda mıydı abi?
Aşağıda. Kapalı yerde de var, dışarıda da var.
Oo, sen burada birkaç tane yer yaptın.
Yapmak zorundasın, yetmiyor çünkü.
Şimdi abimiz burada kuruyan incirleri yukarıya alıyor. Orada da gösterdiğim gibi 4 parçaya 5 parçaya bölüyor onları, ayırıyor. Burada da biraz daha kuruması için beklettiği incirler var.
İşte buralardan toplanıyor bu incirler. Dağlardan, bağlardan. Sonrasında burada birkaç gün kuruttuktan sonra yukarıdaki işlemi yapıyorlar. Hatta size şöyle bir tane de göstereyim. Şöyle bir gölgeye geçeyim. Tadının nasıl olduğunu, daha doğrusu içinin nasıl olduğunu şöyle sizlere göstereyim. Şu incir şu an biraz yaş incir. Görüyorsunuz, sulu gibi durur. Burada da üstü kapalı bir serası var abimizin. Bu serayı da niye yapıyor? Yağmur olduğu zaman incirleri buraya alıyor. Çünkü incirin yağmur kesinlikle görmemesi lazım. Yağmuru yediği zaman direkt kurtlanma ve bozulma oluşuyor. Buradaki incirleri normal hava güzelse dışarı alıyor, orada kurutuyor. Sonrasında yukarıdaki işlemden geçiriyor. Teker teker hepsini kısım kısım ayırıyor. İşimiz bitti. İncir bahçesinden ayrılıyoruz. Bu videonun sonuna geldik. Takipte kalın. Daha değişik içeriklerle yine başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.